İğrenç bir durum.
Alın bunu.
Yazıklar olsun.
Doğanın nasıl yok edildiğinin resmidir bu. İnsanlığın bittiği nokta burası bence. Ve aşağıda buradan resmen insan pislikleri akıyor. Bak, resmen su kıpkırmızı insan pisliği. Taptaze insan pislikleri. İnsan boku Ceyhan Nehri'ne bırakılmış. Ağaçlara bak, ağaçlar renklerini kaybetmiş artık. Kuşlar yere konamıyor, bu suya konamıyor, havada dolanıp duruyorlar. Görüntünü arkadaş, havada.
Evet.
Nereye gideceklerini şaşırmışlar. Ve yine bu kuşların burayı beğenmeyip konmadığı yere bizim insanlarımız boklu suda balık avlıyor, evine götürecek, çoluk çocuğuna yedirmek için. Bu pisliği 15 bin insanın lağımını arıtmadan bu topraklara layık gören anlayışa, düşünceye, insana insan demiyorum, lanet olsun diyorum. Ve bunlardan hesap sorulmasını istiyorum. Davacıyım bir vatandaş, bir yurttaş olarak. Şu yapılır mı şu? Arıtılmadan su doğaya bırakılıyor. Halim sen de çek.
Çekiyorum abi.
Ya.
Şu manzaraya bak.
Ne yapak başka? Bir araya mı getirek bunu?
Yok hiç abi dokunma. Olduğu gibi, göründüğü gibi.
Bir de geniş açım. Of.
Bak suyun üzerine baksana sürekli.
Orada şeyler var, küçük canlılar var. Getir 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 getir.
Halim alıyorsun değil mi?
Yavru balıklar oksijensizlikten ölmüş hepsi. Hep böyle hep.
Ölü balıklar.
Ya o var.
Hepsi yavru.
Alaca yalı çaplanı.
Yok oğlum yok sen. Memlekette duyarlılık yok ki yani.
Baba karşıda alaca var. Alaca var karşıda.
Yani o Orman Bakanı değil mi ormanları yok eden yani? Kas
İşte yine büyük insanlığın bittiği bir nokta, bittiği bir göl. Etrafta sular çekilmiş. 2-3 metre, 4 metre kadar su çekilince buradaki yavru balıkların hepsi suyun yüzünde yine oksijensiz kalmış. Bu durumda bir kısmı, çoğunluğu ölmüş, kalanlar da suda can çekişiyor. Bana göre burada bu balıklar can çekişmiyor. Büyük insanlık can çekişiyor. Türkiye'nin doğası can çekişiyor. Türkiye Cumhuriyeti bu geri bir düşünce can çekişiyor burada. Ben bu balıkların yerine buradaki bu suyu kesen insanların can çekiştiğini görüyorum aslında. Balıklar can çekişmiyor. Bu suyu bu kadar sonuna kadar kesen, aşağıda bu Cevdetiye Havzası'nda Kırmıtlı Kuş Cenneti'ndeki bu kadar balıkların oksijensiz ve susuz bırakan mantığı anlayamıyorum. Bu mantığı yargılamak istiyorum. Bu mantığı mahkemelerde görmek istiyorum. Türkiye'nin çevrecilerine, doğacılarına, çevre severlere, insanlarına sesleniyorum. Kırmıtlı Kuş Cenneti'ne göz atsınlar, bir kulak versinler bu sese. Burayla ilgilensinler. Devlet su işlerinin bu sus rejimini bir ortaya, masaya yatırsınlar. Vali Bey'e sesleniyorum. Çevre müdürüne sesleniyorum. Orman müdürüne sesleniyorum. Çevre ve Orman Su İşleri Bakanı'na sesleniyorum. Lütfen buraya bir kulak ver. Cevdetiye Havzası'nı, Kastabala Vadisi'ni, önemli doğa alanı yok olup gitmekte canlılarıyla beraber. Zararlı plastikleri topluyorlar. Bir tane kuş kalmamış burada. Bir tane canlı kalmamış. Balıkları az önce gördünüz. Yüzlerce, milyonlarca balıklar ölmüş, oksijensiz, susuz kalmış. Çöpler o keza. Buralar geçen hafta su doluydu. Şimdi bunun üzerine devlet su işlerinin de suyu kesmesi, tamamen alanda kesmesiyle birlikte alan tamamen yok edilişe teslim edilmiş.
Ha.
Sürer. Yakın alabiliyor muyum? Çek çek. Birden büyük.
Burası belki eskiden kuş cenneti olabilir ama ben şimdi kuş cehennemi demek istiyorum. Kuş cehennemi.
Öyle olmuş.
Hani kuş kalmış mı? Hani nerede? Hani kuş? Hani kuş?
Peki neden kuşlar gitti diyorsunuz? Birkaç gün önce burada
Sular kesilmiş. Balıklar hep meydanda. Millet topluyor.
Belki birçok insanlar da balıktan zehirlenecekler. Çünkü onun bayat mı taze mi bilmiyor ki halk.
Yani gördünüz mü siz, ölü balıkları mı topluyorlar?
Tabii bacak gibi balıklar vardı.
Ölü balıkları bacak gibi.
Evet.
Siz gördünüz yani bunu.
Yukarılarda. Bu kısımlarda küçük balıklar var.
Ne zaman gördünüz bunları? Birkaç gün önce mi?
Tabii.
Birkaç gün önce böyle bacak gibi balıkları köylüler,
Tabii tabii. Köylüler topluyor. Ama bayat olabilir. Şimdi balıktan zehirlenip ölebilirler de. Üstelik orada bir lağım gördüm ben.
evet,
Bu ne diye sorduğumda Suriyelilerin lağımını bağlamışlar. O da oraya akıyor.
kuş cennetine.
Kuş cennetine.
Gördünüz yani kendi gözünüzle.
Ya.